Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, Mahkeme-i Kübra'da hakimi mutlak olan Allahü Teala'dır. Bütün insanlar, bütün insanlık alemi yevmil kıyamette yineden yeniden hayat bulur. Allah Teala'nın huzurunda Mahkeme-i Kübra'da hesaba çekilir. Nasıl bir hesap olacaktır? Anlık, birim saniyelik bir hesap olacaktır. Ve orada hiçbir şahın, padişahın, efendinin veyahut da dünya hayatında kendini çok üstün gören hiçbir zümrenin kıymeti harbiyesi olmayacaktır, değeri olmayacaktır. Ağlar Baba Bayburdi Kaddesallah o anı şöyle tanımlıyor. Kürsi üzere müfti kadı oturur. İkra kitabeke nida olunur. Ayrılın mücrimler orada buyrulur. Mücrim güruhiyle ayrılmakta var. Orada hesap soran Allahü Teala'dır. Hakimi mutlak olan ve yegane hesap soran odur. Onun yanında hiçbir efendinin, hiçbir varlığın, hiçbir şahın, padişahın hükmü olmayacak zerre kadar. Herkes kul hükmündedir. Herkes hesap verme mevkiindedir. Hesap sorma mevkiinde Allah Teala'dır. Hakimi mutlak odur. Ve orada okuyun kitabını denince aynı hitap herkes için geçerli olacaktır. İltimaslı ve torpilli kimse yok. Biz bu dünyada bir takım insanları Allah'ın huzurunda torpilli kullar zannediyoruz ya. Hayır. Orada herkesin hesabı Allah tarafından görülecek. Herkes Allahü Teala'ya hesap verecektir. Orada İkra kitabeke fermanı gelince bütün insanlık alemine, ila yevmil kıyame bütün insanlık alemi yeniden dirilecek, haşrolacak ve hesap yerinde hesap verme günü hakimi mutlak olan Allah'ın huzurunda herkes hesap verecektir. Burada hesap verirken, mahkemeye giderken yanımızda avukatlar oluyor. Bir tane, beş tane, ne kadar çok zengin isek o kadar çok avukatımız savunmaya giriyor. Kardeşlerim, orada kendi kendimizi de savunamayacağız.
Hakim mutlak olan Allah'ın huzurunda zaten her şey önümüzde, ne yaptıksa, nasıl yaptıksa aynen yazılmış, hatırımıza çakılmış bir vaziyette. El yevme nahtimu ala effahim ve tükellimuna eydihim. Cenab-ı Hak buyuruyor ki biz o gün insanların ağızlarını kilitleriz. Ağızlarını mühürleriz. Yani bağlarız. Konuşamazlar. Ve elleri konuşmaya başlar. Bizimle işledi. Ayakları şehadet eder. Bizimle gitti. Yani orada hiçbir insanın itirazı olmayacak bir şekilde herkes hesap verecektir Allahü Teala'ya. Kardeşlerim, hakimi mutlak olan Allahü Teala insanlardan hesap sorarken hiçbir savunucumuz olmayacak. Burada itibarlı kul olarak tanımlayıp ayaklarını öptüğümüz insanlar da orada hesap görme mevkiinde değil, hesap verme yerindedir. Aynı konuda onların daha çok hesabı sorulacak. Eğer hileleri, hurdaları varsa orada bu, bu alemde, dünya hayatında itibarlı olarak tanımladığımız o insanlar orada zalim olarak tanımlanacaktır. Yani bizim nice efendi tanıdık, tanıdık ki dünyada onlar riya ve gösterişle, hainlik ve ihanetle bütünleşmiş ise, insanları aldatmış ise orada zalim olarak tanımlanacaklar. Onun için Mahkeme-i Kübra'nın mahiyetini bilmiyoruz. O gün Rabbimiz yar ve yardımcımız olsun. İbadetlerimize bakmadan bizi rahmi ile, merhametiyle yargılasın ve ce- cehennem azabından korusun. Duamız hepimizin bu olmalıdır. Ayrılın mücrimler orada buyrulur. Mücrim güruhiyle ayrılmak da var. Bakınız, dünyada öyle bir şaşalı Müslümanız diyoruz ki, günahlarımızı hiç sayıyoruz. Kul hakkını hiç sayıyoruz, görmezden geliyoruz. İbadetleri yerine getiremediğimizi hiç sayıyoruz. Gıybetlerimizi yok sayıyoruz. Ancak orada hesap önümüze geldiği zaman veyahut da bilgi işlem metodu diyerek daha iyi anlayalım. Bir anda önümüze geldiği zaman sistem, bir bakacağız ki biz cennete gitmeyi umuyorduk ama mücrimler safındayız. Niye? Günahlarımız sevaplarımızdan daha ağır basmış.
Oradaki tartıda, terazide Rabbimiz bizim anlayacağımız misalle beyan ediyor. Günah kefesi sevap kefesinden ağır bastığından dolayı orada mücrimler safında ayrılmak da vardır. Rabbim ey mücrimler burada ayrılın denince, deyince hakimi mutlak olan Rabbimizin emri fermanı anında yerine getirilecek. Melekler insanları amelleri muktezasınca saf saf yürütecektir. Okunur fermanlar, görülür hesap. Vuslatı cennette yok, elem azap. Hesap gördükten sonra ehli mücrim olan cehenneme yürütülürken ehli mümin olan cennet ehli cennete yürütülecektir kardeşlerim. Vuslatı cennette yok, elem azap. Cennet hayatında kıskançlık yok. Cennet hayatında hiçbir elem, keder, sıkıntı yok. Ora mutluluk yeridir. Bazı kişiler cennette efendim namaz kılınır mı kılınmaz mı? Kılınır veya kılınmaz. Biz burada ibadetimizi niçin yapıyoruz? Cenneti kazanmak için. Cennetin ötesinde başka bir cennet yok ki onun için ibadet edelim. Veyahut da orada ibadet ettiğimiz anda Rabbimiz bizim derecemizi yüceltmeyecek ki. İbadet edelim. Dolayısıyla cennet hayatı mutluluk hayatıdır. Efendim hatme vardı, bunlar boş konuşmalardır. Bakın samimi söylüyorum. Hatme-i havaca vardı, şundan zevk alıyorsun. Değerli kardeşim, cennetin hazzı dünya hazzının çok ötesinde. O iştiyak dünya iştiyakının çok ötesinde. Ağlar Baba buyuruyor ki, vuslatı cennette yok elem azap. Orada elem yok, azap yok. Niye zikrini çekmedin, niye namazını kılmadın? Öyle bir hal yok çünkü cennetin ötesinde cennet yok. Orada makam mevki yükseltmesi yok ki insanlar ibadet etsin de cennet, cehennemden cennete gelsin, cennete de derecesi yükselsin. Hayır. Bir kemali rü'yet olunca hitap. İşte cennetin müstesna hali bu. Bir kemali rü'yet olunca hitap, ey ağlar Allah'ı görmemekte var. Rabbimiz Teala Hazretleri meleklerle beraber cennet ehline Esselamu Aleyküm, cennete hoş geldiniz dediği anda her şey bir, bir anda başlıyor. Ve Allah'ın ruhaniyetini zahiri gözle görecek mümin orada. Ancak orada yaratılan insan biz değiliz. Kalender orada olacak inşallah bütün müminlerle beraber.
Ancak kalenderin oradaki gözü, gönül gözü ile bütün olarak, bütüşük olarak veyahut da beraber olarak görecek. Yani dünya hayatımızda görmediğimiz Rabbimizin cevheri hakikatını orada bir kemal rü'yet anında göreceğiz, müminler görecek. Ne kadar görecek? Kim ne kadar dünyada amel salih işlemişse cennet hayatındaki iştiyakı o kadar olacak. Allah'ı ne kadar göreceğiz? Hey! Orada da kardeşlerim, dünya hayatımızda işlemiş olduğumuz amellerimizin muktezasınca göreceğiz. Öyle müminler var ki dünyadan gerçekten bezli mal olmuşlar. Dünyayı bir yana atmışlar. Onlar sabırla ve suhuletle Allah'ın tecelliyatına razı olmuşlar, taksimatına razı olmuşlar. Onlar kendini ahiret yurduna adamışlar. Elbette ki biz onlarla bir olmayacağız. Değerli kardeşlerim, Kur'an velayet makamını açık anlatıyor. Evliyaullah bizim tanıdıklarımız değil, bizim tanımladıklarımız değil, Kur'an'ın tanımladığı insanlardır. Onlardan bezlimal hayatı vardır. Onlar bezlimal hayatını yaşarlar. Bir ekmeği paylaşırlar, kırk zeytini kırk kişiye paylaşırlar. Onların apartman dairesi, o dolayısıyla kalender bu işin içinde yok. Ben varım diyen insanlardan da Rabbime sığınırım. O insanlar cennet hayatını, bir kemali rü'yet anını her an seyredecek insanlar hiçbir iddia peşinde değillerdir. İddia sahibi de değillerdir kardeşlerim. Ey ağlar Allah'ı görmemek de var. Burada umutlarımız çok. Dünya hayatında beklentimiz çok. Hepimiz Rabbimizin cennetinde Rabbimizin cevherini ve cemalullahını seyretmek istiyoruz. Rabbim hakimi mutlak olarak bizim günahlarımızı bağışlasın, bizi affetsin, cenneti ve cemaliyle müşerref eylesin. El Fatiha.